Efendim?
Gece kalbini kırdığımı, yanlış konuştuğumu biliyorum. Ama nasıl düzelteceğimi bilmiyorum.
Dürüst olmaya ne dersin artık Özgür?
Tamam. Bana gelir misin? Burası sakin. Baş başa konuşalım.
Tamam, geliyorum. Özgür? Gözlerim benim pusulam. Bana hayal kırıklığıyla baktığında kayboluyorum.
Gülüşün benim ışığım. Sen üzgün olduğunda ben karanlıkta kalıyorum. Ruhun benim ilacım, çiçeğim, suyum. Seni kırdığım için üzgünüm. Sana görüşmeyelim dediğimde kalbime bıçak saplamış gibi oluyorum.
O zaman bir daha öyle bir şey deme.
Bu sondu.
Ben de üzgünüm. Onun lafıyla gelip sana hesap sormam yanlıştı ama gözümün önünde salınınca ne yapacağımı bilemedim.
Tamam. Unutalım ikimiz de.
Unutalım.